Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere makrome tekniği ile yılbaşı süsü yapımını anlatacağım. Ekranda da görmüş olduğunuz üzere bu hoş çalışmamız makrome tekniğiyle yapılacak ve yapımı oldukça kolay ve şık duran bir çalışma. Bunu yılbaşı süslemelerinde kullanabileceğiniz gibi hediye paketi süslemesinin üzerinde kullanılabilecek bir aksesuar da olabilir. Yapımında kullanılan malzemelere geçelim. Evet, iplerimiz taranabilir. Büklümlü makrome ipi. Ne kadar kullanacağız? 14 adet 30 santimlik iplerimizi kesiyoruz. Daha sonrasında ortasında kullanmamız gereken minik küçük çapta bir halkamız var. Mantar pano kullanacağım ben üzerine yerleştirmek için. Dilerseniz siz köpük veya strafor sıkıştırılmış köpük kullanabilirsiniz veya yastık üzerine iğneleyebilirsiniz. Makasımız, bir de simli bir ipimiz var. Halkanızda, evinizde, elinizde bulunmayabilirse de ama anahtarlık aparatı da size alternatif olabilir. Dilerseniz yapımına geçelim. 30 santimlik ipimizi ortadan ikiye katlıyorum. Halkamızın içerisinden şu şekilde geçirip ortadaki halkanın yuvarlağın içinden çıkarttım. Evet, bu şekilde yapıyoruz ve bütün 14 tane ipimizi buraya diziyoruz arkadaşlar. Evet. Bu şekilde yerleştirdim. Dikkat ettiyseniz az önce ben ipimi bağladığım yönü arka tarafa çevirdim. Şuradaki düğüm olan görünüm üst yüze gelecek. Ona dikkat edin lütfen. Evet, şimdi 4 tane ipimi alıyorum. Makrome tekniğiyle bu şekilde alıp ipimi alttan geçiriyorum. Daha önceki anahtarlık modelinde bakarsınız. Bu şekilde. Şimdi yönlerimiz farklı. Bu sefer az önce ben sol tarafa almıştım. Sağ taraftaki ipi. Şimdi soldaki ipi sağa geçiriyorum ve alttan bu şekilde çıkarıyorum. Evet. Aynı yönü yaparsanız burada kıvrılma olur. Dikkat edelim. Şimdi ikincisini yapacağım. 4 tanesini yine alıyorum. Evet. İpimi böyle aldım. Bu şekilde tutuyorum. Alttan geçiriyorum.
Evet. Birinci düğümümü attım. Şimdi ikinci düğüm. İkinci düğümümü bu sefer ipimi sol tarafa tuttum. Soldaki ipi alttan geçireceğim. Ve sağdaki delikten çıkarıyorum. Evet. Şimdi iki tane düğümümüzü yaptım. İlk yıldız görünümünün şimdi vermek için buradaki iki ipi, buradaki de iki ipi kenara aldım arkadaşlar. Şimdi buradaki bunun iki ipi, bunun da iki ipini kullanacağım. Bunu sağ tarafa alıyorum. Soldan geçiriyorum. Burada yine bir düğüm oluşturuyorum. Evet, şimdi diğer tarafa. Sağ tarafa alıyorum, sol tarafa alıyorum. Soldaki ipi sağın içinden geçiriyorum. Her seferinde bunu mutlaka dikkat edelim arkadaşlar. Evet, bu şekilde düğümümüzü yaptım. Evet, ben ipimi çok ince olduğu için birkaç kat yaparak büklümlü hale getirdim. Bu ilk ipimi uzun tutacağım. Çünkü sap kısmı bir şekilde uzun bir ipe ihtiyacımız var. Evet, şimdi bağlıyorum ben. Arka taraftan bağlarsak görünümüne dikkat ederiz. Evet. Şimdi üstten 1-2 doluyorum. Evet, diğer yıldızlarımızın uçlarını yapmaya geldi. Şimdi yine aynı şekilde yapıyoruz arkadaşlar. İki tane bağladığımız ipin 4 tane uçları var. Sağ tarafa aldım. Sağdaki ipi soldan geçiriyorum. Her seferinde de yönünüz belli bir yönde olursa şaşırmazsınız. Hangi tarafa attım düşünmezsiniz. Ben önce sağa atıyorum. Şimdi sola attım. Soldakini sağa götürüyorum. Evet. Buradaki düğümü yaptım. Şimdi diğer düğüme geldi. Evet. Hemen soldan çıkartıyorum.
Şimdi sola attım. Soldakini sağın içerisinden çıkartıyorum. Evet. Şimdi bu ikisini yaptım. Bakın. Burada 4 tane vardı. Bu kalsın. Buradakinin de hemen bunu çektim. Bir önce yaptığımın 2 tanesi boşta kalmıştı. Şimdi bunu yapıyorum. Buradaki yeni yaptığımın 2 tanesini hemen yine burada örmeye devam ediyorum. Sol tarafa bir düğüm attım. Şimdi sola attım. Soldakini sağın deliğinden geçiriyorum. Karışık görev gibi gözükebilir ama çok zevkli ve keyifli bir çalışma. Evet, şimdi buradaki düğüme geldi arkadaşlar. Ben buradaki düğümü ipimi şu şekilde yapıyorum. Şöyle küçük bir uç, daha önceki bilekliklerden hatırlarsınız. Ucuma böyle yaptım. Arkadan alacağım. Evet. Arkadan aldım. Burayı doluyorum. Ucum kısa olan uç yukarıda kaldı. Uzun olan uçla dolamaya başlıyorum. Çok fazla dolamanıza gerek yok. 3 defa dolamanız yeterli. İpinizin kalınlığına göre. Sonra bu ortadaki altta kalan halkanın içinden geçiriyorum arkadaşlar bunu. Sonra yukarıdaki bıraktığım ipi çekiyorum. Evet, bu şekilde de sağlam bir düğüm oluyor arkadaşlar. Ve düğümü gizleme adına da güzel bir yöntem. Evet, bunu kestim. Evet, diğerlerini de bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar.
Evet, hepsini düğümü yaptım arkadaşlar. Her seferinde hatırlatırsam iki tanesini örüyoruz. Bir sağdan bir soldan şeklinde. Sonra diğerini de ördükten sonra, diğer iki tane ördükten sonra bu ikililerin iki ipini, aşağıya sarkan ipini dört tanesini bir iki bundan iki bundan alıp bu sefer bu ortadakine yapıyorduk. Şimdi düğüme geldi sıra. Düğümde de yine aynı dediğim gibi yöntemi uygularsanız çok rahat edersiniz. İpimi bu şekilde tutuyorum. Kısa olan ip aşağıda ve bağlamamızı arkadan yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda iplerimi düğümledim. Şimdi kenarlarını belli uzunluklarda kesiyorum. Evet, makrome tekniğiyle yaptığımız yılbaşı süsümüz tamamlandı. Sizler de mutlu anlarınıza bu şekilde küçük dokunuşlar yaparak evinizi bir şıklık katabilirsiniz. Evet, bir videomun daha sonuna geldim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve abone değilseniz abone olarak kanalıma desteklemeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın, hoşça kalın.